Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yengem var. Yenge merhaba de.
Merhaba, merhaba.
Gene Ayşe var bugün yanımda. Şimdi dur kamerayı ıcık düzelteyim. Icık. Şimdi arkadaşlar yengem ya sağıma ya da soluma top atacak. Ben de o topları böyle kurtarmaya çalışacak. Hadi o zaman başlayalım. Hadi. Arkadaşlar şu an yengem topları atıyor. Beni izleyin sadece siz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kaleciliğimi, benim mükemmel bir kaleciliğim var. At. Bak.
Bakın arkadaşlar. Sağ gösterip sol vuruyorum. <laughs>
<laughs> Nasıl da kurtardım ama.
Arkadaşlar dikkat edin. Galibin beynine atacağım şu an.
Hayır. Ama out'a çıktı.
Bir, beş, yedi. <laughs>
Hayır, o sayılmaz. O out'a gidiyor artık. Beş. Dur lan. Dur bir de şunu al. Arkadaşlar iki topla birden.
Sarı ve yeşil.
<laughs> Aa, ikisini de kurtardım. İkisini de kurtardım arkadaşlar. Yok hop. Arkadaşlar gördünüz değil mi? İkisini de kurtardım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yanlışlıkla video bitti. Ama ben bunu birleştireceğim ben bu videoyu. Gol dondurma gol. Al bakalım. Al şunu da. Oh ayağım acıdı. Dur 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 atma. At. Ya ikisini aynı anda atma.
Değişik pozisyonlar.
Hadi biraz da şey oynayak.
Ne?
Burnumdaki şey çıktı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz Ayşe ile voleybol oynayalım. Ne diyorsun?
Voleybol ne ya?
Heh. Lan voleybol yok mu? Hiç oynamadınız mı?
Hayır, ben bilmiyorum voleybol.
Hadi hadi.
Voleybolu bilmiyorum ben.
Bak. Şöyle oynanıyor.
Ha tamam. Bu voleybol mu?
Evet.
Arkadaşlar şimdi yengemin de gözükeceği şekilde
Hadi. Görünüyor muyum benim arada?
gözüküyorsun.
Al çocuk.
Gerisi. Aşağı. Arkadaşlar nerede kaldıysak oradan devam. Ay pardon. Aa!
Arkadaşlar bir ses duydunuz mu? Ozon deliniyordu.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Normal normal hayatta hiç yaptığım şeyler değildir bu arada bunlar. Özel hele hele toplum içinde yani. Ay hiç yapmam arkadaşlar. Değil mi Ayşe?
Tabii canım.
Ana! Kanka gör bu videoyu. Sana inat kaleciliğimi geliştiriyorum yengemle.
Anıl kim lan?
Arkadaşlar.
Ha. Bak Anıl. Kalecinin çok güzel geliştirdiği için duvara çıkıyor. <laughs>
Anıl gör bunları.
Kurtaramıyor Anıl bak.
Aa, oha ayağım kırık lan. Yere oldu. Yere oldu.
Manyak çocuk ya. Uy.
Arkadaşlar çok eğlenceli video.
Düşürme insanı.
At. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım.
Hadi bitir gari videoyu, bir göster gari.
Arkadaşlar delirmiş olabilirim. Kusura bakmayın. Ana sana inat. Pardon kardeşim.
Anıl videoyu bitiriyorum.
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz ama çok ısındığı için bir anda kapanıyor.
Kusura,
X-Rader'dan editlemem lazım benim bu videoyu.
kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet.
Galip biraz gazından ısıttığı için.
Ya senin yapacağın işi ya. Arkadaşlar şöyle yapalım.
Hmm.
Hem hadi.
Arkadaşlar tutamıyor topu. Bir de benden oynuyor arkadaşlar.
Ah. Ya bak şey kalecilik tamam mı?
Hmm.
Arkadaşlar tutamıyor diyor ama.
Arkadaşlar bakın tutabiliyor mu sizce? Tutamıyor işte.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar abartılı yere attı. Senin bu anahtarıma.
Senin kulağını ısırırım.
Lezzetli başka. Ya at.
Arkadaşlar Galip yok oldu.
Lezzeti başka. Lezzeti başka. Şekli başka.
Senin kulağını ısırırım.
Arkadaşlar yeni atmama rağmen onu bile kurtardım. At hadi. Oy! Lezzeti başka.
Manyak ya.
Şekli başka. Hadi. Bak şimdi. Ne yapacağım biliyor musun? Senin bu.
Arkadaşlar telefona, aman televizyona geliyordu. Galip babasından dayak yiyecekti.
Arkadaşlar şunu çıkarayım. Çok sıktım bunu.
Arkadaşlar Galip zor kurtardı topu.
Bak şimdi.
Bak nasıl döndürüyorum arkadaşlar bak.
Görmüyorlar ki.
<laughs> Arkadaşlar bak parmağımın üstüne bak.
Görmüyorlar. Lezzeti başka.
Arkadaşlar görmüyorlar mı bunu?
Şekli.
Görmüyorlar mı parmağı? Arkadaşlar bak.
Lan hadi hadi. Telefon ısınıyor. Salak mısın?
Arkadaşlar.
Ya hadi.
Galiba.
Arkadaşlar görüyorsunuz kaleciliğimi. Bu arada yedek şey de bu. Hayır aynı anda değil bak. Vallahi kulağını ısıtırım dur.
Oo, süper bir kafa atışıydı.
Benim
Senin kulağını ısırdım.
arkadaşlar nasıl kurtarıyor? Aa, ayağım.
Eee canım ay.
Devam hadi. Hadi. Ya Ayşe biraz sabırlı. Ayşe vallahi kulağını gösteririm. Lan. Aa, kafam. Kafam. Ne olmuş arkadaşlar benim kafam? Ama. Oh. Oh.
Kapat gari kapat.
Hadi devam ediyoruz.
Kapat gari kızı telefon sana.
Allah.
Sinirlendi.
Yer tutmaz benden başka. Ah! Ah! Hadi bak doğru düzgün oynayacaksan oynayalım, yer bitiyor ha. Kulağını ısıtırım hadi. Oyun oynamaya devam edelim.
Ayşe bak doğru düzgün at şunu ya. Bak vallahi kulağını göstereyim. Ay. Su molası. Arkadaşlar onu bile kurtarıyorum ya. Anıl. Yolan bu videoya. Arkadaşlar video aniden kapanabilir. Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna umarım beğenmişsiniz. Arkadaşlar ısıcak ısıcak terliyorum. Ayşe bu Aa, Ayşe var ya beni bugün çok yordu. Yer tutmaz benden başka.
Arkadaşlar Topal Kadir toparlaya toparlaya top getiriyor. Evet. Topal Kadir'in topları geldi.
Hadi bu sefer voleybol. Çünkü hiç voleybol oynamadım, çok az.
Voleybol ne ya?
Ya bildiğin şu an hani.
Hadi arkadaşlar iki topla voleybol.
La olmaz öyle.
Lan senin işte.
Abi.
Ha.
Ya sen şu ayağını zorlama demiyor musun oğlum?
Baba video çekiyoruz yanlış her şeyle. Arkadaşlar ba babamı zaten biliyorsunuz.
Sonunda babası geldi arkadaşlar.
Babam bildiğin için, bildiğiniz için sıkıntı yok.
Bak bak.
Ama ne biçim terliyorum.
Hadi kes gari, git kes.
Hadi hadi.
İkinci hadi.
Neyse arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelelim. Buyurun ben size. Eğer ben size kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi o zaman bir sonraki videoda bay bay.